Hangi özellikler insanı büyük insan haline getirir? Büyük insanların en belirgin özellikleri nelerdir? Düşlediğiniz İnsan Olun kitabında bunlar çok güzel ifade edilmiş. Ben de sizler için birer birer çıkardım. Bakın bakalım bu özelliklerden kaç tanesi sizde var? Bu özelliklerden ne kadar çoğu sizde varsa o kadar büyük insan olmaya daha yatkınsınız. Bak benden söylemesi. Nedir bu özellikler? 1. Bunlar harekete geçerler. Önemli olan eylemdir. Tembel ve uyuşuk hiç kimse büyük insan haline gelmez. Bunlar bunun farkında. 2. Bunlar en büyük engelin dışımızdaki insanlar değil, bizim kendi önümüze kendimizin koyduğu engeller olduğunu bilirler. Bütün çevrem sen yapabilirsin, biz sana inanıyoruz diyor. Ama benim iç sesim diyor ki ben tanıyorum seni, sen yapamazsın. O zaman ben yapamam. Başarılı olamam. Büyük insanlar sürekli bundan daha iyisini yapabilirim diye düşünen insanlar. 3. Bunlar başarısız olma korkusunu yenen insanlar. Başarısızlıklarından ders çıkardılar. Her düştüklerinde yeniden kalktılar. Başarısızlık dünyanın en iyi olgunlaştırma ve güçlendirme sürecidir. Başarısızlık bir süre canınızı acıtabilir. Ama sizi öldürmez. Ders çıkarırsanız sizi daha da güçlendirir. Başarısızlıklar sizi hayallerinizi gerçekleştirmek için yeni yollar ve yaklaşımlar bulmaya zorlar. Tabi ders alabilirseniz. 4. Bunlar büyük sıçramaların daha küçük adımların birikimi olduğunu iyi bilirler. Bunlar büyük ve karmaşık işleri küçük işlere bölerek başlarlar. Dev bir sıçramanın küçük adımların bileşiminden olduğunu iyi bilirler. Bununla ilgili kitapta harika bir hikaye var. Yaşlı bir duvar ustası büyük bir kayaya çekiciyle, azimle vurmaktadır. Ve her vurduğunda kayada en ufak bir kıpırdama, bir parçalanma, bir yarılma yok. O ısrarla vurmaya devam ediyor. 10, 20, 50, 60, 90. Ta ki 100. vuruşu yaptığında kaya ikiye parçalanıyor. Onu seyreden bir genç soruyor. Hangi denemeniz o kayayı parçaladı? Sonuncu vuruşunuz mu diyor. Taş ustası diyor ki, kayanın kırılmasını sağlayan şey bütün o vuruşlarla beraber 100. vuruş. Eğer sen hedefini ısrarla, inatla pes etmeden takip edebilirsen sonuç mutlaka gelir. Büyük insanlar buna inanıyorlar. 5. Bunlar başladıkları işin peşini bırakmazlar. Mutlaka sonunu getirirler. Onları büyük yapan da işte budur.
6. Bunlar onları eleştiren insanlara takılmazlar. Yollarına onlarla gelmek isteyen insanlarla devam ederler. Geri kalanları kendi hallerine bırakırlar. Onlarla muhatap bile olmazlar. 7. Tüm olumsuzluklara rağmen kendilerini pozitife programlarlar. Onlar şunu bilir. Zihnini sen yönetmek zorundasın. Zihnini seni perişan edecek, aşağıya çekecek düşüncelerle doldurmamalısın. Seni pozitife sürükleyecek düşüncelerle doldurmalısın. Negatif ne kadar düşünce geliyorsa akıllarına hemen onları mantıklı bir şekilde pozitife dönüştürmeyi bilen insanlar. Bunlar şunu biliyorlar. Düşünce şeklinizi değiştirerek hayatınızdaki konumunuzu değiştirebilirsiniz. 8. Bunlar zorluklarla mücadele etmeyi, hatta zorlukları sevmeyi bilen insanlar. Zorluklar hakkında olumsuz düşünmek, zorluklarla ilgili şikayet etmek, yolculuğa faydası var mı yok mu? Bunlar şunu çok iyi biliyorlar. Şikayet etmek, negatif düşünmek, çıkılan yolculuğu kolaylaştırmaz, daha da zorlaştırır. Ayrıca mücadele ve zorluğun olmadığı bir hayat, değersiz bir hayattır. Öyle mi değil mi? 9. Bunlar umut dolu insanlardır. Umudun olduğu yerde mücadele vardır. Umudun olduğu yerde başarı vardır. Umudun olduğu yerde kötümserlik olmaz. Onun için bunlar yaşadıkları her şeye rağmen hayata olumlu, umut dolu bakmayı başaran insanlar. Ondan dolayı bunlar büyük insanlar. Evet arkadaşlar, sizler de daima büyük olmayı hedefleyin. Asla daha azına razı olmayın. Dünyanın sizin düşlediğiniz insan olmanıza ihtiyacı var. Bunu da unutmayın. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.